Sevgili izleyenler, KREAMICE tarafından organize edilen pazarlama dünyasının en büyük buluşması Global Marketing Summit 2022'de şimdiki oturumumuzda Zirve Başkanı, KREAMICE kurucu ve CEO, KREADigital kurucu ortağı Sayın Seda Mızraklı Ferik'in moderatörlüğünde Şişecam Genel Müdürü Sayın Görkem Elverici'yi dinlemek üzere kendilerini sahnemize davet ediyoruz.
Değerli konuklar, kıymetli katılımcılar, Global Marketing Summit'in ikinci gününden hepinize günaydın. Bugün Şişecam'ın Genel Müdürü Sayın Görkem Elverici ile Şişecam'ın hikayesini, camın tarihini ve gelecekteki rolünü hep birlikte konuşacağız. Hayatımızın her alanında kendine yer bulan ve çok önemli bir malzeme olan cam, gezegenimizin önündeki en büyük tehditlerden biri olan küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle mücadelede de önemli bir role sahip. Bu sebeple 2022 yılı Şişecam'ın da önemli destek ve katkılarıyla Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Cam Yılı ilan edildi. Evet, Görkem Bey, hoş geldiniz öncelikle bu sohbetimize.
Hoş bulduk.
Camı bu kadar önemli ve özel kılan nedir?
Tabii. Öncelikle bu değerli summit'te bize değer verdiğiniz için, davetleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Cam, insanlığın bilinen 5000 yıllık tarihi boyunca tüm hikayemize esasında bilinen hikayemize eşlik etmiş çok önemli bir malzeme. Bugün itibariyle de hayatınızı düşündüğünüz zaman yataktan kalktığınız anda ilk önce odaya gün ışığının girmesi için açtığınız perdeden giren güneş ışığına, sabah kahvaltınızda yudumlayacağınız çayınızı veya kahvenizi içebileceğiniz kapkacak olarak, günün gerisinde ulaşmanız gereken yerlere gideceğiniz arabanın içerisinde ulaşacağınız internet bağlantısının fiber optik kablolarında ya da geri dönüşüm açısından çok önemli olan dönüştürülebilir enerjilerde, rüzgar enerjisinin elde edilmesinde, güneş enerjisinin elde edilmesinde, kısaca hayatınızın düşünebileceğiniz her alanında var. İnsanlık tarihi boyunca çok önemli özellikleriyle de kendisine farklı yerler edinmiş cam. Özellikleri nedir diye düşündüğünüz zaman biz her gün işlenmesi, şekillendirilmesiyle hayatımızı geçirdiğimiz için bizim hayatımızın çok doğal bir parçası. Öncelikle akışkan bir malzeme. Onun için istediğiniz hemen her şekle sokabiliyorsunuz. Bu inanılmaz büyük bir avantaj.
Ancak istediğiniz şekle soktuktan sonra soğuttuğunuz anda da inanılmaz dayanıklı ve kalıcı bir malzeme haline geliyor. Yüzyıllarca içinde, yanında istediğiniz her şeyi saklayabileceğiniz. Bunları yaparken inanılmaz bir şeffaflık sağlayan, geçirgenlik sağlayan, aynı zamanda iletkenlik sağlayan, yani kısaca insanoğlunun neye ihtiyacı varsa üzerinde yaptığı özellikle şekillendirmeler, kimyasal proseslerle istediği her açıdan kullanabileceği bir malzeme. İnsanlık tarihinde ilk kullanım alanı dediğimiz esasında çok hatırlamak istemediğimiz bir kullanım alanıyla başlıyor. İlkel insanlarda daha çok avcılık, toplayıcılık dönemlerinde ilk ilkel silahların yapıldığında keskinliğiyle kullanılıyor. İnsanoğlunun kendisini tehlikelere karşı korumasında destek oluyor. Ondan sonra daha çok süs eşyaları, görsel kullanımlar, daha sonrasında camın özelliklerini, faydalarını öğrendikçe kalıcılığı, mikrop tutmaması, içindeki malzemelerle kabın bir kimyasal iletişime girmemesi sayesinde uzunca süre saklama gibi çok farklı alanlarda kullanılıyor. Yani kısaca geçmiş camla gelmiş. Ancak bence camın en önemli kısmı gelecek de camla geliyor. Bugün itibariyle ileriye dönük yapılan bütün tasarımlarda herhangi bir fütüristik veya vizyoner bir video görsel hazırlığında baktığınız zaman Mars'ta inşa edilecek yapılarda da yine cam var. Metaverse'ün gözlüklerinde de yine camdan bahsediliyor. Veri korumak dendiği zaman camdan bahsediliyor. Geleceğe yönelik bugün herhangi bir dijital kanalda açıp göreceğiniz videoların hepsinde belki de tek ortak özellik cam. Onun için bu çağ çok farklı isimlerle anılıyor. Biz kısaca cam çağı olarak anıyoruz açıkçası kendi açımızdan. Bildiğiniz üzere Birleşmiş Milletler önem atfettiği konularla ilgili olarak çeşitli günler ya da yıllar ilan ediyor.
Evet, evet.
Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi ICG'nin çok önemli girişimleri, ancak burada gururla belirtmem lazım ki Şişecam'ın çok büyük destek ve katkılarıyla Birleşmiş Milletler tarafından 2022 yılı Dünya Cam Yılı ilan edildi. Biz de hem kurum olarak hem de dünya üzerindeki tüm cam üreticileri ve cam kullanıcısı sektörler olarak camı insanların çok daha iyi tanımasına, günlük kullanımların haricinde camın ne olduğunu anlamalarına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün dünya cam sektörü dediğiniz zaman esasında 200 milyon tonun üzerinde toplam üretimin olduğu, dünyanın her yerinde üretilen, 1000'den fazla üretici, 2000'den fazla işleyici firmanın olduğu dünyanın en önemli sektörlerinden birisi. Ve bu sektörler içerisinde de açıkçası Şişecam'ın dünyadaki camın her alanında faaliyet gösteren ve bu alanların her birinde dünyada ilk 5'te, yani Büyükler Ligi'nde yer alan kendine özgü, kendine ait tekil konumuyla çok ayrıcalıklı ve farklı bir yerde durduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu da cam gibi bir malzemede, Şişecam gibi Türkiye'nin Cumhuriyet doğuşuyla beraber doğup da bugünlere gelmiş bir kurum açısından çok büyük bir gurur, onur ve gerçek anlamda çok büyük bir başarı olduğunu düşünüyorum.
Evet, siz de geçen seneden beri Şişecam'ın CEO'su olarak, genel müdür olarak bu koltuktasınız ve gelecek planlarınızdan biraz sonra bahsedeceğiz ama öncesinde misafirlerimiz, konuklarımız özellikle kuruluş hikayesini de dinlemek isteyeceklerdir diye düşünüyoruz. Global Marketing Summit biliyorsunuz global bir zirve. Şu anda 143 ülkeye yayın yapıyoruz ve de birçok ülkeden katılımcılarımız var. Ve aslında Türkiye'nin kurucusu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün kurduğu bir marka Şişecam. Dolayısıyla Şişecam'ın biraz da kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben elimden geldiği kadar kısaca anlatmaya çalışacağım.
Kısaca, evet.
Esasında o kadar önemli bir kuruluş hikayesi, o kadar gurur duyulacak bir hikaye ki biz şu anda bununla ilgili olarak Şişecam tarihçesinin hazırlanması, belgeselleştirilmesi çalışmalarını da yapıyoruz. Önümüzdeki dönem sizlerle inşallah orada çok daha detaylı olarak paylaşırız diyeyim ama kurulduğu döneme dönersek esasında Türkiye Cumhuriyeti'nin, Genç Cumhuriyet'in kuruluş yılları Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından ülkede birçok sektörün kurulması, ayaklanması ile ilgili olarak çalışmalar yapılıyor.
İnşallah.
1924 yılında İzmir İktisat Kongresi'nde Türkiye İş Bankası'nın kurulma kararı alınıyor ki İş Bankası'nın kuruluşu esasında ülkedeki sermaye açığını yerine getirip yeni sektörlerin kurulması açısından çok kritik bir eşik. Daha sonrasında 1934 yılında yine Atatürk tarafından ve doğrultusunda Bakanlar Kurulu tarafından İş Bankası'nda Türkiye'de cam sektörünün başlatılması ile ilgili bir görevlendirme yapıyor. Bu insanlara ilginç gelebilir. Bir bankaya niye bu görev verildi diye. Onu da detaylarına hakim bir insan olarak çok kısaca özetlemek isterim. İş Bankası'nın kuruluşunda kendi ana sözleşmesinde iştirak edinme, iştirakçilik diye bir madde vardır. Aslen işte Atatürk'ün büyük vizyonerliğini gösteren konulardan birisi. Bugün bizim seed capital dediğimiz, startupların kurulmasında bahsettiğimiz, çok güncel ve yeni konular dediğimiz uygulamaların esasında ta 1920'li yıllarda çok uzak görüşlü, vizyoner bir lider tarafından nasıl fiilen hayata geçirildiğinin göstergesi. Genç Cumhuriyet'in tabii sermaye birikimi yok. Bunun için de İş Bankası kuruluyor ve görevlendiriliyor. Özellikle ülkenin gelişmesi gereken sektörlerinde O sermaye açığını yerine koymakla ve sonrasında o sektörlerde özel sektör geliştikçe bu şirketleri devredip sermaye ihtiyaç duyulan yeni sektörlerin kurulmasına aracılık etmek gibi çok özel bir vizyonu ve misyonu var İş Bankası'nın. Şişecam da bu şekilde kuruluyor. O günlere dönersek Birinci Dünya Savaşı bitmiş, dünya hala dengeleri oturmamış. 1929 Büyük Buhran'ın arkası dünyada aşırı milliyetçi güçler ayaklanıyor. Yani kısaca dünya yeni bir savaşa doğru gidiyor. Tabii cam sektörü Atatürk'ün de önemli bir vizyonuyla ortaya koyduğu gibi stratejik sektörlerden birisi, özellikle savaş dönemi için. Onun için de genç Cumhuriyet'in önümüzdeki dönemde her ne kadar yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine sahip olsak da bunu korumanın yolunun gerekli hazırlıklar olduğunu gören Atatürk bu sektörü hayata geçiriyor. 1934 yılında temelleri atılıyor. 29 Kasım 1935 itibariyle de açılışı yapılıyor. Belki oradaki hoş bir anekdot da İş Bankası'nın kurucu genel müdürü olan Celal Bayar, o dönemki görevli olan Maliye Bakanlığı göreviyle de Başbakan olan İsmet İnönü ile beraber Şişecam'ın ilk fabrikası Paşabahçe Fabrikası'nın açılışını imkan sağlıyor. Buradan nereye geldiği çok kısaca birkaç cümleyle özetlersek,
Evet, aslında onu soracağım ben de. Şişecam'ın geleceğinde ne var? Asırlık bir şirket, 87. yılınızdasınız. Hatta 29 Kasım 1935'te kurulmuş. Az da kalmış yıl dönümüne. Dolayısıyla gelecek planlarınızı da burada sormak isterim.
tabii daha kurulduğunun ilk senesi içerisinde ülkenin bütün cam ihtiyacını karşılayacak hale gelebilecek kadar hızlı bir gelişim gösteriyor. 400 çalışanı ile beraber devreye giriyor. Burada Şişecam'ın çok önemli özelliklerinden birisi esasında sadece Türkiye'ye hizmet vermiyor. Balkanlar başta olmak üzere kurulduğu günden itibaren hem çalışanlar hem de hizmet verdiği pazarlar diye baktığınızda esasında bütün bölgenin ihtiyaçlarını yerine getiren, bölgedeki çok büyük bir açığı yerine getiren bir şirket olarak kuruluyor. Onun için vizyonu hep zaten ileriye gitmek, gelişmek, belki de bu çevre coğrafyalarda anlatılabilecek en büyük girişimcilik öyküsü. Çünkü cam sektörünün 4 tane temel özelliği var. Çok kısaca özetlemek gerekirse çok sermaye yoğun bir sektör. Yani bir cam fırınının birkaç yüz milyon dolarlık bir yatırım maliyeti var. Bunun haricinde çok yüksek teknoloji kullanma ihtiyacınız ve sürekli güncelleme ihtiyacınız var. Ağır sanayi ve kesintisiz üretim var. Bir cam fırınını devreye soktuğunuz zaman türüne göre 8 ila 20 sene sürekli olarak çalışmak zorunda. Şimdi aslen baktığınız zaman sadece Türkiye değil, çevre coğrafyalarda bu konularda başarı elde edebilen bir şirket örneği çok fazla yok. Bu büyük girişimin nereye geldiğine bakarsanız bu yolculuğu içerisinde önce bölgesel sonra küresel bir güç haline gelme yolculuğunu son 87 senedir devam ettirirken Bugün geldiği noktada dünyada camın her alanında faaliyet gösteren tek global şirketi oluşturmayı başarmış. Bununla birlikte Büyükler Ligi diyebileceğimiz bu her alanda ilk 5'te yer alan, gelişmekte olan ülke kökeninden gelen tek şirket. Yani baktığınız zaman bu sektörlerde Güney Kore'den gelen, Brezilya'dan gelen, Meksika'dan gelen bu ülkelerin isimlerini saymamın sebebi genelde gelişmekte olan ülkelerden sanayi sektörlerinde, komodite sektörlerinde başarı gösteren ülkelerin hiçbirisi yok. Sadece Türkiye tüm alanlarda birden başarı elde etmeyi başarmış bir cevheri açıkçası ortaya koymuş durumda. Buradan nereye gitmeye çalıştığı konusunda ise faaliyet gösterdiği her alanda dünyada ilk üçte yer alma iddiası ve hevesi var. Bunu da esasında cam ev eşyası alanında ve soda külü alanında, kimyasallar alanında halihazırda başarmış durumda. Cam ev eşyasında dünyada ilk iki sırada yer alıyor ki dünya liderliğine doğru hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Soda külü sektöründe de dünyada ilk üçte önümüzdeki dönemde dünya liderliğini teyit edebilecek yatırımlara şu anda başlamış durumda. Cam ambalaj ve cam ev eşyası tarafında dünyada ilk 5 içerisindeyiz. Orada da iddiamız, heyecanımız ve girişimlerimiz devam ediyor. Bugün dahi ulaştığımız büyüklükte 4 kıtada, 14 ülkede 24 bin çalışanıyla beraber hizmet veren, 150'den fazla ülkeye hizmetlerini sunan, bunu yaparken 5 milyon tonun üzerinde cam, yine 5 milyon tonun üzerinde soda külü üreten, bununla birlikte endüstriyel ham madde dediğimiz kum gibi, silis gibi, feldspat gibi camın üretiminde ağırlıklı girdi sağlayan sektörlerde de 4 milyon tonun üzerinde üretim yapan, yani toplamda dünya üzerinde 50 tane fırını olan yaklaşık 15 milyon tonluk ürün üreten çok büyük bir güç. Kendi sektörleri açısından da dünya açısından da çok saygın bir marka haline gelmiş durumda.
Evet, evet. Gerçekten çok örnek bir hikaye. Bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Bizim bildiğiniz üzere marka kulvarımız da var. Marka kulvarında da çok farklı şirketlerin başarı hikayelerinden bahsediyoruz ama özellikle 87. yılında Şişecam'ın bu örnek hikayesini burada sizinle paylaşmak gerçekten benim için de dinlemek açısından çok keyifliydi. Ve tabii bu başarı hikayesinde inovasyonun da büyük rolü var. Değil mi Görkem Bey?
Doğru.
Bildiğimiz kadarıyla Şişecam özellikle Ar-Ge yatırımlarına son derece önem veren bir marka. Bu bağlamda biraz da inovasyon, Ar-Ge ve hatta bununla bağlantılı olarak toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili de biraz konulara girmek isteriz müsaadeniz olursa.
Tabii ki. Büyük bir mutlulukla.
Buyursunlar.
Dediğim gibi Şişecam çok büyük bir girişimcilik öyküsü. Girişimcilik dediğiniz zaman da inovasyon, Ar-Ge bunun olmazsa olmaz, yani tetikleyicisi, başlatıcısı ve sürekli kalmasını sağlayacak belki en önemli güç.
Şişecam kurulduğu gün itibariyle baktığınız zaman bile Ar-Ge'sini, inovasyon kaslarını oluşturmaya çalışan ilk önce kuruluş hikayesine bakmak lazım. Çünkü kurulduğu dönemde esasında imparatorluk sonrası Cumhuriyet'in kurulma döneminde aslen geçmişte Osmanlı İmparatorluğu içerisinde ağırlıklı olarak Beykoz Paşabahçe bölgesinde toplanmış olan cam ustaları, cam işçiliği know-how'ının bir kısmının kaybedildiği, yani ülkede bilgi birikiminin ve çalışabilecek sektördeki insanın çok kısıtlı olduğu bir geçmişten başlıyor.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde hemen çevre coğrafyalardan, işte Şişecam'ın o çevre coğrafyalar için önemi de o dediğim kısım, biraz imece usulüyle diyebileceğim şekilde camla ilgili bilgi birikimi olan tüm ilgili kişiler bir araya getiriliyor. Bununla birlikte yine çok vizyoner bir uygulama. Ülkenin çok kısıtlı olan teknik okullarından mezun olmuş Türkleri, hatta çevre coğrafyadan belli çalışanları da hızlı bir şekilde cam teknolojisinin bilgisinin yoğun olduğu ülkelere yetiştirmek üzere yolluyor Şişecam. Ve o günden itibaren kendi teknolojisini, kendi gelişimini hem proseslerinde hem ürünlerinde sağlamaya başlıyor. 1960'lı yıllara geldiğimiz zaman gerçek anlamda bir Ar-Ge ve İnovasyon Merkezi'nin kuruluşunu yapıyor ki bu merkez bugün itibariyle hem Avrupa'nın hem dünyanın çok sayılı önde gelen merkezlerinden birisi. Türkiye'nin de en büyük Ar-Ge merkezlerinden birisi aynı zamanda sektörümüz açısından da çok önemli. Burada belki bahsedilmesi gereken, sizin de belirttiğiniz üzere tarihimizdeki en gurur duyduğumuz konulardan birisi, Ar-Ge merkezlerinin kuruluşundan itibaren çok önemli sayıda kadın bilim insanlarımız ya da Şişecam çalışanlarının buralarda katkıları yönlendirmeleri var. Örneğin değinmeden geçmek mümkün değil. Huban Hanım bizim geçmişimiz açısından Ar-Ge ve bilimsel gelişimimizde çok önemli bir insan. Dünyada da aslında uluslararası cam sektörü tarafından onur ödülü verilen kişilere baktığınızda Huban Hanım, sonrasında Alev Hanım, son dönemlerde de daha çok yeni emekli olan ama bizim doğal parçamız olan Hande Hanım, uluslararası onur ödüllerini sektörde alabilmiş çok sınırlı sayıdaki kadın bilim insanlarından ve ya da bilim kadınlarından diyelim. Bunun örneğini teşkil eden de neredeyse tek şirket Şişecam. Nerelere geldik dediğiniz noktada Şişecam artık içinde bulunduğu coğrafyaların tamamını bu Ar-Ge ve inovasyon için kasları harekete geçiren, sadece kendisini değil müşterilerini ve tedarikçilerini de resmin içine katıp Önümüzdeki dönem dünyada camın üretimi ve gelişimi, özellikle sürdürülebilirlik konusundaki ihtiyaçlarını yerine getirmek için de bugün itibariyle de çok önemli inisiyatiflerin planlarından hayata geçirmek üzere harekete geçmiş durumda olan bir şirket. Bunların birkaç tane somut çıktısından bahsetmek belki faydalı olabilir.
Tabii, lütfen rica ederiz.
Son dönemde hepimiz açısından da güncel olan, örneğin pandemi döneminde hepimiz açısından en önemli konu virüsler, mikroplar, bakteriler ve bunlara karşı nasıl mücadele edebiliriz?
Hijyen, evet.
Cam doğası itibariyle zaten içine konulan, saklanması gereken malzeme her neyse onunla biyolojik ve kimyasal etkileşmeye çok az giren, neredeyse hiç girmeyen bir malzeme. Özellikle diğer ambalaj türlerine göre bakınca. Ancak biz bununla yetinmeyip özellikle pandemi döneminde bunu bir adım öteye taşıdık ki bu bir adım öteye taşıma esasında çok sınırlı aylar içerisinde gerçekleşti. Bu ihtiyaç ortaya çıkar çıkmaz hemen Ar-Ge'deki arkadaşlarımız buraya konsantre oldular ve dünyada bir ilk ve tek olan V-Block teknolojisini, yani antimikrobiyal kaplamayla cam ürünlerinin içindeki malzemeyle temasa girmediği 7/24 bir koruma sağlanan, dokunan insanlarda herhangi bir virüsel ya da bakterisel bir enfekte durumu varsa da onun hiçbir şekilde kabın üzerinde kalıcı hale gelmediği teknolojiyi geliştirip hemen pazarlara yaydılar. Şu anda 80'in üzerinde ülkede bu ürünlerimiz standart ürünler halinde satılıyor.
Muhteşem, çok büyük bir başarı. Evet.
Geri dönüşüm tarafı ile ilgili olarak Aware koleksiyonumuz var. %100 geri dönüşümlü camdan üretilen gerçekten çok estetik ve hoş ürünleri arkadaşlarımız, o bir bizim kendi ürün kategorimiz olarak devam ediyor ve geliştirerek devam ediyoruz. Bununla birlikte tabii bizim Ar-Ge'mizdeki çok basit, sizlerin aklına gelmesi çok mümkün olmayacak, bizi bile zaman zaman şaşırtan, örneğin kanser tedavisinde kullanılacak cam küreciklerin içine konulan ilacı belli bir hızla zerk etmesini sağlayan şekilde insan vücudunda camın iyileştirme açısından kullanılması ya da benzer bir yaklaşımla gübreleme açısından yine cam kristallerinin, küreciklerinin kullanıldığı camdan gübre gibi normalde aklımıza gelmesi çok zor olacak birçok konu var. Kısaca şöyle özetleyeyim. Camı doğru şekilde işleyip doğru proseslere soktuğunuz zaman insanın neye ihtiyacı varsa o cevabı size verebilen bir malzeme. Önemli olan da bizlerin şu anda yaptığı gibi bunu doğru araştırmalarla, doğru çalışmalarla doğru yere doğru yönlendirmek.
Muhteşem. Çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Aslında sohbetimizin başında bahsettiğimiz gibi 2022 Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Cam Yılı ilan edildi ve tabii Şişecam'ın kıymetli katkılarıyla. Dolayısıyla bu konuyu birlikte işlemek gerçekten çok keyifliydi.
Bir son soru olarak ise yine sizin için çok kıymetli olduğunu bildiğimiz sürdürülebilirlikten biraz bahsetmek isteriz, müsaadeniz olursa. Şişecam'ın stratejik odaklarından birinin sürdürülebilirlik olduğunu ve bu alanda da çok önemli projelerinizin olduğunu, hedeflerinizin olduğunu biliyoruz. Bu arada Şişecam Global Marketing Summit'in de Sustainability, sürdürülebilirlik sponsoru. Zirvemizin ana teması da zaten pazarlama 5.0 ve sürdürülebilir iş. Dolayısıyla bu konu aslında sadece şirketlerin veya devletlerin değil, bireylerin de elini taşın altına koyması gereken bir konu olarak görüyoruz bu konuyu ve gelecek nesillere bunu borçluyuz. Dolayısıyla Şişecam bu konuyla ilgili neler yapıyor ve zirvemizi izleyenlere sürdürülebilirlik konusundaki mesajlarınızı iletebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki sürdürülebilirlik bugün moda ya da önem arz eden bir konu olduğu için Şişecam'ın gündemi olan bir konu değil.
Evet.
Sürdürülebilirlik bizim doğduğumuz günden beri genlerimizin bir parçası. Operasyonlarımızın, finansal kaynaklarımızın, çok basit bir örnek vereyim. Biz onlarca yıldır IFC gibi, EBRD gibi uluslararası finansal kuruluşlarla çalışan ve onlarca yıldır çevresel denetimlerden bütün yatırımları geçen bir kuruluşuz ki aşina olan dinleyicilerimiz bilirler, dünyanın geçmişteki özellikle en zor çevresel denetimlerinden birisiydi bu kurumlar tarafından yapılan. Bizim doğamız ve işimizin gereği esasında sürdürülebilirlik üzerine. Ancak tabii ki bu alanda da gelişmeler hiç durmaksızın devam ediyor. Biz de onun için dünyanın bu noktalara, bu farkındalığa, bizlerin sahip olduğu farkındalığa dolayı yaklaşmasından çok mutluyuz. Ancak burada bizim gibi kurumların ve sektörlerin ön çekme sorumluluğu ve mecburiyeti var. Biz de bunun bilincinde olan bir kurum olarak 2010'lu yılların başından itibaren operasyonlarımızın ve stratejimizin doğal parçası olan çalışmaları birkaç öte adıma doğru götürmeye başladık. İlk sürdürülebilirlik stratejimizi 2014 yılında, 2010'lu yılların başında başlayan çalışmalarla ilan ettik ve 2021 yılı sonu itibariyle de başarıyla oradaki hedeflerimizin hepsini yerine getirmeyi başardık ki bu ilk çalışmaların yapılmasında da esasında Birleşmiş Milletler'in bu konudaki bütün direktifleri ve hedefleriyle birebir uyumlu bir programımız vardı. Orada belirttiğim üzere hedeflerimizin hepsinin ötesine geçtik. Şimdi 2022-2030 yeni stratejimizi yine Birleşmiş Milletler'in bu yönelimleriyle ve direktifleriyle uyumlu olacak şekilde Care for Next programımızı devreye aldık. Bu program esasında 3 ana bacaktan oluşuyor.
Gezegeni korumak, toplumu güçlendirmek ve yaşamı dönüştürmek ana üç başlığında diyebiliriz. Çok kısaca özetlemek gerekirse cam her açıdan sürdürülebilirlik için olmazsa olmaz bir malzeme. Bugün itibariyle bir tane dezavantajı var. Ne yazık ki katlanmak zorunda dünyanın ve bizlerin. Karbon ayak izi hala yüksek olan bir sektör. Çünkü şekillendirilmesi için çok yüksek bir enerjiye ihtiyaç duyuluyor ve bugün itibariyle bu enerjiyi sağlayabilen yakıt türleri ne yazık ki hala karbon bazlı olanlar. Bunlarla ilgili başta biz de olmak üzere sektörün çok ciddi girişimleri ve çabaları var. Şu anda sürdürülebilirlikle ilgili camın sağladığı katkıların haricinde yarattığımız kirliliği en azından offsetleyerek bir an önce bunu telafi etmeye çalışıyoruz ama amacımız offsetlemek değil, tamamen esasında dünya kaynaklarını doğru kullanabilecek şekilde gitmek. Onun için de biraz önce bahsettiğimiz Ar-Ge konusunda bizim Ar-Ge'deki en önemli yetkinliklerimizden birisidir fırın teknolojileri. Dönüştürülebilir, geri dönüştürülebilir kaynaklara doğru yönelimle ilgili devam eden zaten yaklaşık onlarca yıldır çalışmalarımızı tamamen geri dönüşümlü enerji kaynaklarıyla nasıl yapabiliriz çalışmalarını yapıyoruz. Burada belki değinilmesi gereken en önemli şey, cam dünyadaki belki gerçekten %100 dönüştürülebilen tek malzeme.
Evet.
Bunun önemi şurada ortaya çıkıyor. Bugün dünyada işte hepimiz bahsediyoruz. Dönüşüm ekonomisi, dönüşüm ekosistemi. Dünya %9'larda, cam sektörü %100'e kadar gidebilen bir sektör. Bugün gelişmiş ülkelerde özellikle ambalaj sektörlerinde 80-90 aralığında geri dönüşüm var. Biz sorumluluğumuzun farkındayız. Bunlarla ilgili de çok ciddi programlarımızla ki sürdürülebilirlikle ilgili stratejik planımızı halka açık kaynaklardan her şekilde edinebilirler. Oldukça yoğun emek verdik. Ben örnek teşkil edecek raporlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Keza çok yakın bir zamanda sürdürülebilirlikle ilgili mikro web sitemizi de devreye aldık. Tamamen bu konuda hem dünyada hem Şişecam'daki gelişmeleri takip edebileceğiniz çok güzel bir örnek teşkil ettiğini düşünüyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse biz dünyaya karşı, gelecek kuşaklara karşı, şu anki kuşaklara karşı olan sorumluluğumuzun farkındayız. Çok uzunca zamandır farkındayız ama bunu yerine getirme yöntemlerimizi sürekli olarak geliştirerek, iyileştirerek devam ediyoruz. Şişecam kendisinin ötesinde tüm müşterileriyle, tedarikçileriyle, içinde bulunduğu ekosistemle sürdürülebilirlik konusunda dünyanın ihtiyacı ne varsa o adımları atmaya Gelişmelerle uyumlu ve ön çekecek şekilde hareket etmeye devam edecek bugüne kadar olduğu gibi diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, değerli konuklarımız, bugünkü sabah oturumumuzda Şişecam'ın CEO'su Sayın Görkem Elverici'yi konuk ağırladık. Kendisi bizlerle çok kıymetli bilgiler paylaştı. Özellikle Şişecam'ın geçmişten günümüze yaptığı yolculukta başarı hikayelerini dinledik ve gerçekten de çok gurur verici olduğunu gözlemledik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Görkem Bey.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti Seda Hanım.
Global Marketing Summit'e katıldığınız için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Seda Hanım, Görkem Bey. Keyifle dinledik sizleri. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Buyurun.
Sağ olun.